Geçen bir tanesi öyle diyor. Yahudilerin içinde de iyisi var. Yok lan. Var diyor. Yok. Niye yok? Allah yok diyor. Celle Celaluhu. Ben nasıl iyisi var derim ya. Benim Allah'ıma iman etmeyen bir adam, benim peygamberim Muhammed Mustafa'mız sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak kabul etmeyen bir adama iyi adam diyenin kendisi de iyi değildir. Öyle değil mi? Beni sevse ne olur, sevmese ne olur? Resulullah'ı sevmedikten sonra. Bana iyi olsa ne olur, iyi olmasa ne olur? Resulullah'ı sevmedikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem. Havaalanında bir gün bekliyorum. Bizim oğlan var beş yaşında o zaman. altı yaşında. Muhammed Fatih. Oynuyor. Kippalılar geldi. Adamlar kippasına sahip değil mi? Bir sarığı muhafaza edemiyoruz. Neyse. Şöyle geldiler. Şişmanlar da. Karşımıza oturdular. Bizim oğlan da koşuyor ya. Ona gülüyorlar bak. Hey hey falan böyle yapıyorlar. Neyse cebinden çıkarttı abi. Şöyle. Bir yirmilik verdi bizim oğlana. Tabi. Gel dedi küçük dedi. Bizim oğlana verdi böyle yirmiliği. Bizim anasına baktım. Anası da bizim oğlanın sevindi lan. Allah Allah. Ocağa batmaya sıcak. Allah bizi ferasetli Müslüman eylesin. Şimdi hanımdan korkmadığım için rahat rahat, yok yani korkmadığım değil korkuyorum da burada olmadığı için rahat rahat şey yapabiliriz. Neyse. Oğlum dedim buyur dedi, gel dedim. Sana bir şey söyleyeceğim. Buyur. O parayı git. Yırt. Ayaklarına atarsan benden sana bir ellilik çalışır dedim. Baba dedi bu büyük mü dedi. Bu büyük, o küçük. Sen bilin. Duruyor dedim. Çocuk şöyle düşündü, düşündü, düşündü. Gitti abi. Karşılarına geçti. Yırttı, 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 attı, koştu benim yanıma. Onlara gösteriyorum ben tabii. Elliliği verdim, onlara böyle yaptım. Oğlumu çağırdım. Oğlum gel. Bu namussuzlar var ya dedim he. Filistin'deki hani biz çocukları görüyoruz ya öldürülen, katleden, tecavüze uğrayan. Sana evet. Onları öldüren bu namussuzlar.
Ya.
Burada sana kendini sevimli göstermek için sana para veriyor. Eline fırsat geçsin, sen de aynı böyle öldürür oğlum.
Ya.
Sen sen ol, sakın bunları sevme. Oğlumu çok güzel, kaliteli bir Yahudi düşmanı yetiştiriyorum.
Elhamdülillah.
Vallahi abi. Acayip Yahudi düşmanı. Acayip Hristiyan düşmanı. Tamam mı? Birileri düşman yetiştirmez Müslüman. Vallahi ben yetiştiriyorum baba.
Allah'ım.
Beyin benim değil mi ya? Ben onlara düşmanım. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Filistin'de çocukları onlar katlederken, Irak'ta bir milyon insana tecavüz ederken, öldürürken, katlederken, Afganistan'da büyük Katliamlar yaparken en büyük soykırımcı Amerika, İsrail'ken kalkıp da ben çocuğuma Yahudi ve Hristiyan'ı sevdirirsem Allah bana iyi demez. Demez Allah bana. Onlara meyletmeyin diyor Allah. Onlara benzemeyin diyor Allah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَسَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Muhammed Hoca söylemiyor ya. Allah söylüyor. Onlara benzemeyin. Onlara meyletmeyin. Onların örfünü, adetini, geleneğini, göreneğini bir paçavra gibi atın diyor Allah Celle Celaluhu. Ey Müslüman, onlara benzediğimiz için bu hale gelmedik mi? Kızlarımız sokaklarda anadan uğrayan çırılçıplak gezer hale geldiler. Ne adı altında? Moda adı altında. Bir şey olmaz adı altında. Görüyorsunuz kızlarımızın halini. Vücutlarını sergiliyorlar. Allah'ın razı olmadığı şekilde, Resulullah'ın razı olmadığı şekilde. Arş-ı âlâ titriyor. Modernlik adı altında her türlü ahlaksızlığı, her türlü edepsizliği bunlar yaymadılar mı? Yaydılar. Ne yapacağım? yirmi lira aldırtacağım oğlumu, öyle mi? Yırtat lan. Onların bize ne parası lazım ne de sevgileri lazım. Allah onlardan nefret etmeyi bize nasip eylesin. Amin. Hidayetleri için çalışırız. Anlatırız. İslam'ı anlatırız, Kur'an'ı anlatırız, davayı anlatırız. Ama kalbimizden onları sevmeyiz arkadaş. Sevemeyiz arkadaş. Biz Müslümanları severiz. Çünkü Allah ancak müminler birbirinin dostudur diyor. Ancak müminler birbiriyle kardeştir diyor Allah. Yahudiler, Hristiyanlar bizim kardeşimizdir demiyor ki Allah Celle Celaluhu. Ben neden onları seveyim?